Underground rest in peace. Baba yorgun bak estim pis. İsterken herkes en temizi. Sen derinlerde hissetmelisin. Abiler ister ben gibi kardeş. Etsinler kendine dikkat. İyiyi görünce çevrendekiler kıskanıp ister risk al. Hızlıydı dostlar yok oldu birden. Sırtımızda var hepsinin izleri. Harcadık mahallede bitti belki de. Gençliğimizin en güzel günleri. Kalmadı elimde inan hiçbir şey. Yine de peşindeyim inandığım şeyin. Benim bu şehir doldu duvarları. Bu yaşıma geldiysem anne duanladır.
Underground, rest in peace. Yolumuza bakıyoruz artık biz. Sokak tehlikeli mahalledeyiz. Ekibim hızlı ve aldığı risk. Bilenlere bir sor anlatsınlar. Kazanamazsın eğer oynamadıysan. Dedikodular bozmaz bizi. Evet haklısın konumuz nakit. Zamandan hızlıyız konuşun tabi. Vedaları sevmem siktir git. Abiler net istemez hata. Bu yüzden hızlıyım bakmam lafa. Vaktimiz çok acelemiz var. Ederin ne duramam rahat. Sokak ticaret planım var. Sonuçta dostum da yanında.